Kayseri'de Erciyes Üniversitesi, E R Ü, Aşı Araştırma ve Geliştirme Merkezi'nde, E R A G E M, koronavirüse karşı geliştirilen yerli ve milli inaktif aşının Faz eksi iki çalışmaları kapsamında ikinci doz uygulama başladı. E R A G E M'de koronavirüse karşı geliştirilen ve Sağlık Bakanlığı ile Türkiye Sağlık Enstitüleri Başkanlığı, T Ü S E B, tarafından desteklenen yerli aşının Faz iki çalışmaları kapsamında ilk dozu E R Ü İ Klinik Uygulama ve Araştırma Merkezi'nde, İ K U M, yüz yetmiş beş gönüllüye uygulandı. Herhangi bir olumsuzluğa rastlanılmayan Faz eksi iki çalışmasında ikinci doz uygulama başladı. İkinci dozu vurulan gönüllü, ilk dozda hiçbir yan etki görülmediğini belirterek, aşı çalışmalarında yer almaktan dolayı mutlu ve gururlu olduğunu söyledi. E R Ü Rektörü Profesör Doktor Mustafa Çalış ise, Faz eksi iki çalışmalarını Nisan ayı ortasında bitirmeyi planladıklarını kaydederek, Sağlık Bakanlığı ile T Ü S E B tarafından desteklenen ve Erciyes Üniversitemizde geliştirilen yerli aşımızın Faz eksi iki çalışmaları sürdürülmektedir. Bugün de Faz eksi iki çalışmamızda ilk dozu uyguladığımız gönüllümüze, ikinci dozu uyguluyoruz. Şu ana kadar yürütülen çalışmalarımızda her şey çok güzel devam etmekte. Faz eksi bir çalışmasının başarılı bir şekilde geçtiği gibi, Faz eksi iki çalışmasının da başarılı geçeceğini ümit ediyor ve Nisan ayı ortasında da Faz eksi iki dozlamamızın biteceğini ümit ediyoruz, diye konuştu.